I'm walking alone, the streets are empty. The only
Herkese selamlar arkadaşlar. Bu haftaki ürün tanıtım videolarımızda e, Empero'nun tam otomatik portakal sıkma makinesiyle karşınızdayız. Şu an tam mevsiminde olan bir ürün ve fiyat kalite performans olarak dört dörtlük bir ürün arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ürün dakikada yirmi dört adede kadar portakal sıkma kapasitesi var. Müthiş bir hız. E, seri üretim yapan, seri satış yapan yerler için bulunmaz kalitede bir ürün. Yukarıdaki beslenme haznesine on iki kilogram portakal koyabiliyorsunuz ve bu beslenme haznesinden sağ ve sol kısımlardan portakal aşağı doğru düşüyor. Sıkma mekanizmasına geliyor arkadaşlar. Sıktıktan sonra iki buçuk litrelik depolama haznesinde sıktığınız portakal suyu taze bir şekilde orada servise hazır halde tutuluyor. Buradaki düğmesine basarak alttaki koyacağınız bardağınıza meyve suyunuzu orada doldurup servise hazır hale getiriyorsunuz. Ve sağ ve sol kısımlardaki bu görmüş olduğunuz atık hazneleriyle de posalarınızı, kabuklarınızı buradan atıp hijyenik, tertemiz, dört dörtlük bir şekilde bu ürünü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünün teknik detaylarına da kısaca girecek olursak sıfır nokta otuz yedi kilowatt, iki yüz yirmi iki yüz kırk volt, elli altmış hertz elektrik tüketimi olan bir ürün. Ve ürüne koyacağınız portakallar ortalama altmış milim yetmiş beş milimetre ebatlarında çapta olması gerekiyor. Bu şekilde portakalları koyuyorsunuz ve bu ürün normalde set üstü kullanılan bir ürün. Alt standı ayrı satılır. Biz bunu alt ve üst ikisi bir arada takım halinde size bu şekilde tanıtmayı tercih ettik. Böyle gördüğünüz gibi şekil olarak daha güzel. E, portakal rengini de e, çağrıştıran bir renkle arkadaşlar bu ürünü size bu şekilde tanıtmak istedik. Ve bu ürünün ikinci bir renk seçeneği daha var.
Ürün arkadaşlar de var.
Gri rengi videomuzun sonuna e, çalışma videosuna da kısa bir örneğini ekleyeceğiz. Şu an üründen e, kampanya fiyatlı e, yeni yıl zamlara yansıtılmamış, kur zamlara yansıtılmamış halinde almak için kısıtlı bir süreniz var. Yıl sonuna kadar almak isteyenleri mutlaka e, mağazamıza bekliyoruz arkadaşlar. Ve onun dışında benim bu kadar yüksek tüketimim yok, satışım yok, daha küçük portakal sıkma makineleri var mı diyen müşterilerimiz için de yine diğer seçeneklerimizden de kısaca bahsedecek olursak yarı otomatik modelimiz ve kollu portakal sıkma modelimiz. Yine bunlar da çok sık talep gören, tercih edilen ürünlerden arkadaşlar. Bunlardan bütçenize göre, kapasitenize göre, aradığınız kaliteye göre birçok ürün seçeneği bizde mevcut.
Bu ürünler ve e, bunun dışında katı meyve sıkma, portakal sıkma, diğer bar kafe, kafe ekipmanları ile ilgili her türlü sorularınız, yorum, görüş, önerileriniz için video yorumlarına sizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.